Evet arkadaşlar, şimdi Yunanistan'ın e, hatıra paralarından bahsedeceğim. Arkadaşlar, bunun hiç prof versiyonu yok. iki bin beş yüz yıllık Schlacht'ı anlatıyor yani e, savaşla ilgili parası arkadaşlar. Für Deutschen werde ich auch Deutsch sprechen. Das ist einfach, dass die Griechenland zweitausendzehn zweitausendfünfhundert äh, Schlachtjahren äh, diese Münze. Ich werde euch erklären. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Schlacht Maratonla ilgili bir para iki bin beş yüz yıl şeyi oluyor. Bakın arkadaşlar, burada yıldızlar kesik kesik olunca arkadaşlar bu para daha da değerli oluyor. Görüyorsunuz. Hatalı arkadaşlar. Hatalı olunca daha değerli. Size göre bunun fiyatı kaç olur? Chat'e yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bakın bu da diğer iki bin on parası Yunanistan'ın yine iki bin beş yüz yıllık e, Schlacht Maratonla ilgili. Bakın arkadaşlar. Görün, yıldızlar şuralarda kesilmiş. Değerli oluyor arkadaşlar. Bu tip paraları ucuza vermeyin. Yüksek fiyatlara satabilirsiniz. Şimdi sonuncusunu göstereceğim. Görün. Bu şekilde iki bin beş yüz yıllık Schlacht Maraton. Bakın bu da üçüncüsü arkadaşlar, Schlacht Maraton'la ilgili para. Yine bu da bu sefer üst taraflarında kesildi. Yani kesmeler hep değişik değişik yerlerde arkadaşlar, hatalı. Kaça gider? Bunlar arkadaşlar gerçekten yüz euroya geçebilir. Size göre kaç olur? Chat'e yazarsanız sevinirim. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız içeriklerimi beğenin.